Arkadaşlar, biliyorsunuz ben bundan birkaç ay mı bir yıl önce mi ne Çöp Adam Savaşı oyunu çekmiştim. Stick War Legacy, yani Stick War 3. Arkadaşlar, Stick War 3'ün hikaye modu gelmiş. Hızlıca başlayalım. Stick War 3'ün hikaye moduna sıfırdan. Bu seriyi çok sevmiştim, daha doğrusu bu bölümü. Hızlıca başlayalım. Öğretici. Kardeşim bana bu iş doğru kişinin sen olduğunu söyledi. Kardeşim tamam. Yani doğru kişi sayılırız. Tamamdır, yüklendi şimdi. Oyunu öğretecek bize. Bir madenci seç. Ha, kristal. Birini kristal, birini altın. Madenci coşkusu. Tamam. Anladım. Bir arçodon, bir tane de bundan dedi. Tamam. Bastım. Ana ekstra basabildim. Sword iki tane. Tamam, bastım abi. Tamam. Arkadaşlar, şu anda bana oyunu öğretiyor. Fakat ben oyunu zaten biliyorum. Bundan da arkadaşlar ufak bir öğretici olarak var. Onu Stick War Legacy'de bu ateş etmiyordu önceki oyunda. Nereden kaldıracağız? Ha. Buradan da ordumuzla savaşa gidebiliyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Hı. Böyle böyle geriye gidebiliyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben ilk olaraktan şöyle bir kılıççı, bir tane de okçu basacağım. Dur şunu şuradan çek. Bir tane de madenci. İki madenci altına, iki madenci de şeye yollayacağım. Hatta şöyle hız vereyim bunlara. Ki daha hızlı çalışsınlar. Şimdi şu arkadaşımızı bir ileri yollayacağım. Ki önümüzü görebilelim. Arkasından bastım. Bayağı bir hazırlıklı geliyorlar. Güçsüz bir asker ordusuna benziyor. Sword Rat'la aynı güçte mi bunlar? Bakayım bunlar neymiş? Yeni tehdit. Skyward 5 saldırasana. Güçsüzmüş bu. Tamam. Evladım. Evladım. Geri çekilsene deli ol.
Şimdi ben bunu geri kaleye mi yollayacağım? Ha, bunu bir böyle bir böyle. Ha, tamam, ayarladım. Şuradan hızlıca okçu birliği de dizmek istiyorum aslında biraz ya. Tamam, arkaya 4 okçu, öne de sword bıraklar yeter. Yani iyi olur öyle. Hadi abicim birazcık coşkuyla, birazcık hızla. Evet. Artık saldırı düzenleyebiliriz bence şu bastıklarım da gelirse. Hatta direkt okçumu çağırayım. Okçum gelsin, direktman saldırıya geçelim artık. Şuradan komutayı da alayım. Öyle diyecektim. Bakayım. Bunun canı full. Tamam, gidelim. Artık gelebiliriz bence bunlara. İlk fethimizi yapıyoruz şu anda yani. Hadi hayırlısı. Koş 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 koş. Allah Allah. Bismillah Allah. Acımayın acımayın. Hiçbirine acımayın. Yıkın heykellerini. İlk olarak şu hançerli adamların mekanı fethettik. Arkadaşlar güzel. Güzel başarı. Yükleniyor. Oyunun yüklenme hızı birazcık yavaş ama. Öğretici için bir şeyler kazandık ya. Şimdi yürüyoruz yeni fetihlere. Oo. Voltaic pusu. Bir pusu. Voltaic isyan olarak bilinen bir kabilenin saldırısına uğruyoruz. Bunlar bir efsane olduğunu düşünmüştük. Gün batımına kadar saldırıdan sağ çık. Çıkarız. Biz kılıççı ve okçuyuz. Aha, şu efsanevi müziği verdiler arkaya. Arkadaşlar bu adamlar bayağı çılgın. Geri çekilin. Tamam, çekilin geri, çekilin geri. Kılıççıları hemen basıyorum. Kale okçusu şu anda direnmeye çalışıyor. Şu anda çıkartırsam tek yapabileceğim şey madencileri geri döndürelim mi? Hah, kılıççılarımız. Şimdi hızlıca ben biriniz kristal abicim. Biriniz kristale koş. Acelemiz var burada. Yavaş yavaş yapmayın. Acelemiz var. Hatta şu kristalliği ben kontrol edeyim. Kristal önemli. Öfke basmamız gerekebilir çok yakında. Tamam. Şuradan bir kılıççı daha bastım arkadaşlar. Aa, pusu geliyor. <gasps> Geri çekilin. Geri çekilin.
Arkadaşlar çok ani bir saldırıya uğradık. Yıldırım. Öyle bir saldırıyı ben de beklemiyordum açıkçası. Direkt şunları geri sokayım. Bu şeye canları da olsun. Madencilerimiz çalışsınlar. Şuradan hızlıca bir gaz. Hadi hızlı hızlı geliyorlar. Geliyorlar hızlı. Geri çekilin. Kaç kılıççımız var? De bu kılıççılarla çoğunlukla arkadaşlar şey olarak savaşmamız gerek. Kule okçusu. Kale okçusu yani. Tamam. Defansa geçebiliriz artık galiba. Bayrağa bak. Elektronik elektronik. Hayır, bu dönemde o teknolojiyi nereden buldunuz? Bizim elimizde kılıç var. Hayır, o teknolojiniz varsa öyle bir teknolojiniz. Gidin silah milah yapın. Şimdi konuşacağım burada. Adamların nasıl bir teknolojisi gücü varsa bas öfkeyi. Abicim bu sefer yenmemiz lazım. Tamam geç. Daha doğrusu siz geri çekilin Sword Rahatlar. Allah ölecek adamım ölecek. Koş koş. Gidiyordu vallahi adam. Bitmedi mi bu şey gün batımı? Pusu bitiyor ha. Tamam. Tamam artık ya gerçekten. Hatta son bir çarpışma yapalım mı? Son bir çarpışma. Saldırın. Saldırın saldırın saldırın. Koşun koşun koşun. Geçin işlerinden. Kazandık. Evet, bir el daha girelim. Şimşek gücünü kazandık. Tamam. Yürüyün. Yürüyün yeni yerlere. Abi.
They have speartons guarding some kind of tower.
Voltaik mızraklar. Kuleyi koruyan bir tür Spartanlar var.
Take control of the tower and claim what you find.
Kulenin kontrolü elinize alın ve bulabildiğiniz her şeyi alın. Bildiğim burayı içinden geçmeye gidiyoruz. Ama onlar bizim geçmesin de. Tamam. Hazırız. Şöyle iki kılıççı, bir tane madenci. Hatta iki madenci, bir tane kılıççı yeter. Bu oyunun en iyi yanı arkadaşlar. Eski oyun olan Stick War Legacy'den en iyi yanı, tek en güzel farkı ağın orta. Ortanın olması değil de en güzel farkı arkadaşlar. En güzel farkı aynı anda birkaç askerin gelebiliyor. Abicim sen benim kontrolüme bir gel. Ve bir de size ufak bir hata çıkartayım ben.
Burada beklememiz gerek bütün Spartan'ı ama Slotratlara. Dur. Bakın hepiniz burada durun. Tamam. Bu kuleyi savunmamız lazım. Çünkü bu kule bize bedavadan altın ve şey veriyor. Yani önemli. Tamamdır. İleriye bir tane asker göndereyim. Git bakayım sen. O Spartanlar. Spartan. Hintet Spartan. Çok güçlü. Vallahi çok güçlü abicim. Sen geri yerine geç sen. Sen yerine geç. Abicim sen geri yerine geç. Allah, geliyor bu. Bari bunu öldür de uğraştırma. Spartan. Ana 100 kişi birden Spartan'a daldık. Hı, sen de buraya sabitledim. Tamam kal orada. Hatta seni birazcık daha geriye sabitleyelim ya. Hı. Uf uf efsane efsane bayağı paramız birikmiş. Ben orada savaşırken. Kontrol yaparken daha doğrusu. Arkadaşlar az önce oyunu övdüm ya ben aynı anda geliyor diye. Gelmiyormuş. Boşuna övmüşüm. Madenciler aynı anda geliyormuş. Olsun o da bir şeydir. Şuradan. Ha. Bu özelliği kullanmamız güzel olur bu arada. Savaşta güzel bir avantaj verir bize. Okçu birliğimiz nerede bizim ya? Ya daha çıkmadılar bile. Spartanlar gerçekten güçlü askerler arkadaşlar. Yani çok güçlüler. Evet arkadaşlar kalan bir tane kılıççıyı da iptal ettim. Hızlıca okçu birliklerimin gelip de şu Spartan üstünü ele geçirmemiz lazım. O yüzden uğraşıyorum şu anda. Hadi ama okçu birliği. Gel bakalım okçu. Hızlıca kuleye taşıdım aslında. Hı. Siz tam şu geride bekleyin. Hepiniz. Tamam. Şuradan birkaç tane de kılıççı destek birlik yollayayım. Şu okçular gelince arkadaşlar savaşacağız ya. De şimdi dur. Hepiniz burada. Bunlar da burada durdu. Tamam. Siz şöyle bir gidin. Abicim okçular bir süre burayı idare etsin edebildikleri kadar. Bir canlar olsun. Hatta okçularımı da geri çekeceğim. Arkadaşlar.
Okçularımı da geri çektim. Çünkü onlar can doldururken okçularımın da orada bulunması çok büyük bir tehlike olurdu. Hızlıca benim askerlerin canı dolsun. Ben geleyim. Arkadaşlar oldu bu arada şu anda şeyleri de hazırlayayım. Şöyle kılıççıları da. Şimdi gidelim. Kalan kılıççılar da arkamızdan gelir. Şu Spartan'ı bir alın. Spartan bize elektrik şeyi verdi ya. Bu çok kötü oldu.
Attack.
İlk önce burayı bir alsaydık aslında iyi olurdu ama aldık zaten.
Miners, get back out there.
Koş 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 koş. Hadi bakalım. Umarım alabiliriz arkadaşlar. Bu Spartanlar çok güçlü askerler. Gladyatörler. Benim de ilk oynayışımda en çok övdüğüm karakterler bunlardı bildiğiniz üzere. Hadi alabiliriz. Alabiliriz. Başaracağız. Birkaç tane kale okçusu bizi durduramaz. Alacağız. Alacağız. Çok ses çıkıyor. Neyse aldık. Evet arkadaşlar. Bir sürü okçu ve de bir sürü kılıççıyla Spartanların heykelini de yıktık. Ve de arkadaşlar bu videonun da artık böyle sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Spartanları da elde etmiş olduk böylece. Evet geldi arkadaşlar Spartanlarımız, hızlıca ekleyelim. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.